Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.
Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'da 5 ayrı şubeyle sizlere hizmet veren Bursa Tekstil mağazalarını her hafta sizler için ziyaret ediyoruz. Her hafta başka bir mağazamızda başka bir indirimlerle, aksiyonlarla, yeniliklerle sizlerin karşısına geliyoruz. Bu hafta yine Bursa Tekstil mağazalarına bağlı halı mağazamızdayız. Halı mağazamız nerede? Gürtel'den Neulerchenfelder Strasse'ye girdiğiniz zaman hemen sağda, perde mağazamızın kenarında, Denizbank'ın da hemen bir dükkan berisinde. Perde mağazamızda, Home Extra hediyelik eşya mağazamızda, outlet mağazamızda olduğu gibi halı mağazamızda da değişik değişik birçok ürünlerde indirimler oluyor. Birçok yeniliklerimiz oluyor. İşte bu hafta sizlere bunlardan bahsetmek istiyoruz. 1.50'ye 2.30 gümüş suyu yün halılarımız 99 euro. Bu kampanyamız 2 haftadır 3 haftadır beri sürüyor. Halılarımız bitmek üzere, acele edin diyoruz. 1.50'ye 2.30 gümüş suyu halılar, yün halılar sadece 99 euro. Şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Rengarenk değişik modellerde, değişik renklerde bu kampanyamızı sakın kaçırmayın. Yine 1.60'a 2.30 Festival Shaggy halılarımız da 99 euro. Yine aynı fiyata. 2'ye 3 halılarımız var sevgili izleyicilerimiz. Yine rengarenk değişik renklerde 2'ye 3 halılarımız ise 99 eurodan başlayan fiyatlarla sizlerin beğenisine sunuluyor. Bursa Tekstil mağazalarına bağlı halı mağazamızda. Yine geçen hafta da söylemiştim. WC ve banyo paspaslarımız var. Bunlar ise 7.99. Evet, yanlış duymadınız, sadece 7.99. Sevgili izleyicilerimiz, tablolarımız var. Home Extra hediyelik eşya mağazamızdaki tabloların dışında halı mağazamıza geldiğiniz zaman burada da birçok değişik modellerde tablo çeşitlerini bulabiliyorsunuz. Bunlar da %50 indirime girdi kısa bir süre için. Bu indirimden mutlaka faydalanın, en azından modellerimizi gelin burada yerinde görün. Yine halı mağazamızda sevgili izleyicilerimiz koltuk örtülerimiz var. Üçlü, ikili, tekli koltuk örtülerimiz ise sadece ve sadece 89 euro. 89 euroyu da üçlü, ikili ve tekli koltuk örtülerini alabilirsiniz. Yolluk çeşitleri burada bir hayli fazla ama sizin beğendiğiniz evinizin ölçüsüne göre yolluk çeşidi yoksa burada kesimlik yolluk çeşitleri de var. Geliyorsunuz, yolluğunuzun modelini beğeniyorsunuz. Evinizin, koridorunuzun, mutfağınızın ya da yatak odanızın ölçüsüne göre Bursa Tekstil mağazaları sizden hiçbir ücret almadan özel evinizin ölçüsüne göre kestiriyorlar, diktiriyorlar, size teslim ediyorlar. Bu da sadece Bursa Tekstil mağazalarında bulabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, her mağazamızda ayrı indirimler var dedik. Perde mağazamızdaki indirimler devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Bursa Tekstil Outlet mağazamızdaki indirimlerden ve çeşitlerden bahsettik. Bunlar devam ediyor. Yine Home Extra hediyelik eşya mağazamızda kampanyalarımız devam ediyor. 10. Viyana Rotenhofgasse'de bulunan Home Extra Möbel'deki indirimlerimiz zaten devam ediyor. Hangi mağazamıza giderseniz gidin mutlaka bir indirimle, mutlaka bir yenilikle karşılaşırsınız. O yüzden her zaman söylüyorum, alışveriş yapıp yapmamanız önemli değil. Bursa Tekstil mağazalarına arada sırada yolunuz düştüğü zaman mutlaka uğrayın. Yeniliklerden haberiniz olsun diyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.